Yüreğimin ucuna zümrütü anka konmuş. Öyle çok kar yağmış ki tüm kötülükler donmuş. Çiğdem çiçekli bahar kapımıza dayanmış. Dağlarda, ovalarda Nevruz ateşi yanmış. Barış ile özgürlük zincirlerini kırmış. Gökteki güvercinle halklar halaya durmuş. Tüm görkemli saraylar çocuklara verilmiş. Saltanatlar yıkılmış, cennet burada kurulmuş. Gençler durmak bilmeyen nehirlerle çağlarmış. Analar şimdi yalnız mutluluktan ağlarmış. Bilimden gayrısına inanmak yasaklanmış. Din denilen ucube cehenneme saklanmış. Yiğitmiş sevda onur yan yana dik durmuşlar. Eros'tan oku çalıp on ikiden vurmuşlar. Kaf dağları eğilmiş aşıklara yol vermiş. Ferhat Şirin Memüzin gönüllere sol vermiş. Bu güzelim uykudan keşke uyanmasaydım. Düş değil gerçek olsa esen yel olmasaydım.
Ellerine sağlık.